Şimdi jet carlarımızı arkamda görüyoruz. Tamamen Türkiye'nin icat ettiği ve ürettiği bir ürün. E, tamamı yerli sermaye ve e, dünyaya da e, satılmaya başladı. on altı değişik ülkeye ihracat yapıldı. Onu da biz yapıyoruz. E, su sporlarında herkesin rahatlıkla kullanabildiği e, basit, güvenli ve e, gösterişli bir deniz aracı. E, bu yerli ürünü e, dünyaya tanıtma ve satmanın gururunu yaşıyoruz. E, tamamı yüzde yüz yerli. Bu yılda e, artık gitgide talep daha da yükseldi. E, artık değişik modellerimiz de var bu yıl. E, yirmi bir farklı modelimiz var. Burada altı modelimizi görüyorsunuz. E, Amerika'da da bir showroom'umuz var. E, burada da satışlarımız devam ediyor. E, tüm e, tatile gelen arkadaşlarımızı işletmelerimize bekliyoruz. Marmaris'te yedi noktada hizmet sunuyoruz. Bunu Türkiye'deki e, bir ehliyete ihtiyacımız yok. Jet ski gibi e, herhangi bir ehliyete ihtiyacımız yok. Herhangi bir işletmemizde gelip on beş dakikalık, yarım saatlik e, e, kiralamalar yapabilirsiniz. İstiyorsanız Porsche modelimiz, istiyorsanız Rolls Royce modelimiz, istiyorsanız Mercedes modelimiz, değişik modellerimiz var. İstediklerini tek tek deneyebilir, tadını çıkarabilirler misafirlerimiz.
En çok kimler tercih ediyor?
En çok çocuklu aileler ve gençler.
Peki nasıl, hızlı mı gidiyor? Bir jet ski kadar hızlı mı gidiyor?
Jet ski kadar hızlı gidiyor ve daha güvenli. Jet ski'den daha güvenli ve daha keyifli.
Ee, burada üretili, üretiliyor dediniz. Türkiye'de üretiliyor.
Tamamı yüzde yüz Türkiye. Sadece motorunu dışarıdan yapıyoruz ama ileride inşallah onu da milli sermayemizle kendimiz yapacağız.
Ve buradan kaç ülkeye gidiyor demiştiniz?
Şu ana kadar on altı ülkeye ihracat yaptık. Daha da Maldiv adalarından Avustralya, Tayland, Amerika Birleşik Devletleri, Bahamalar, İspanya, Yunanistan, Almanya dahil ihracatlarımız yapıldı.
Ee, şu an Marmaris'te olduğu gibi Türkiye'de de var değil mi bunlar?
Türkiye'de her yerde var ama şu anda en popüler şeyimiz Türkiye'de Marmaris, çünkü birçok e, farklı modeli aynı anda insanlara sunabiliyoruz.